Selamünaleyküm. Ee, bir konuyu yani bir e, netleştirmek gerekiyor. İslam'ın kapitalist olup olmadığı, İslam kapitalist midir diye daha önceden bir videomuz var. Ee, ben bir kapitalistim. İslam'ın da e, kapitalist olduğunu ve olması gerektiğini, olmadığını söylemenin çok büyük yükümlülükler ve çok büyük deliller gerektireceğini e, iddia ediyorum. Öyle bir pozisyondayım. Birazcık bunu açacağım. Bunun ne demek olduğu noktasından birazcık bahsedeceğim ama e, genel olarak benim gördüğüm, yani İslam'ın kapitalist olması gibi bir e, anlayışa çok bir karşıtlık yok. Yani genel anlatı, yani o da değildir, İslam o da değildir, İslam e, orta yoldur, vasatıdır, e, şeydir gibi bir anlatı var. Ancak bu anlatının e, çok sloganik ve çok bir şey ifade etmeyen bir slogandan ibaret olduğu e, bilinci insanlarda e, var gibi geliyor bana. Çünkü öyle gerçekten, yani bir şey ifade etmiyor. E, dolayısıyla her şeyden önce biz kapitalizm dediğimizde neyden bahsettiğimizi anlatmamız gerekiyor. Türkiye'de İslami camialarda İslamcılar kapitalizm dediklerinde şu an dünyada var olan sistemden bahsediyorlar. Bunun çok iyi bir tanımını ekseriyetle yapabiliyor da değiller. Yani ama yani şu an var olan şey kapitalizm. Ve var olan şey kötü. Dolayısıyla biz bu değiliz. O biz bu değilsek o zaman biz sosyalistiz diyenlere karşı da yok o kadar da değiliz. Böyle şekillenen bir durum var. Şimdi e, ben e, kapitalizm dediğimde serbest piyasa ekonomisinden bahsediyorum. Ne diyoruz? E, piyasa ekonomisi malların arz ve talebe göre fiyatlandığı, yani piyasa tarafından fiyatlandığı, e, serbest olması da bunun da bir gerekliliği olarak bu piyasaya girişin önündeki engellerin minimumda olduğu veya kalktığı. Dolayısıyla piyasanın kendi işleyişine bırakılan, müdahaleden kaçınılan bir durumun daha verimli olacağı, kaynakların daha verimli kullanılmasına sebebiyet vereceği, dolayısıyla böyle bir eğilimin olması gerektiği, yani politikalarda, düşüncede vesaire falan. Bu, ben kapitalizm diye bahsettiğimde bundan bahsediyorum. Şu an dünyada kapitalizm var mı? Zerresi yok. Yani bu bahsettiğim tanımla en azından. Yani bugün dünyada bir parayı kullanmak zorundasın. Yani var olduğunuz ülkelerde size bir para dayatıyorlar. Başka bir para seçemiyorsun. Ee, şu an var olan dünyada hayvani vergiler var. Enflasyon denilen örtülü bir vergi var.
Dünyada inanılmaz ve oligopolleri meydana getiren devlet eliyle koyulmuş regülasyonlar var. Bu bir çeşit sosyalist bir e, iktisadi işlet, işletmedir sadece. Niçin? Yani üretim araçları işçilerin elinde olacak. Değil mi yani şey, tanım ve tabirimiz. Bu olmadığında, özel şirketin elinde olduğunda kapitalizm oluyor. İşçilerin elinde olması ne demek? Yani üzerinde bu şu işçiye aittir gibi bir şey mi yazacak üretim aracının? Bir merkezin elinde olacak. Öyle ya da böyle. Bir merkez üretim araçlarına hakim olacak. Yani özel e, sektör olacak. E tamam. E şimdi bir merkez var. Ve bu merkez kanun koyma yetisine, istediği gibi regülasyon koyma yetisine, istediği gibi vergi koyma yetisine sahip. Dolayısıyla üretim araçlarını, yani özelle ait olduğu söylenen üretim araçlarını istediği gibi biçimlendiriyor ve şekillendiriyor. Başındaki kendine yakın olanları da oligopol haline getiriyor. Onların işine yarayan regülasyonlar koyuyor. Onlardan vergi almıyor vesaire. Onları finansal anlamda destekliyor. Çünkü her şey elinde bu merkezin. Yani para yaratma gücü de bu merkezin elinde. Dolayısıyla bu oligopol dediğimiz adamın sosyalist bir devlette bir üretim aracına, bir fabrikanın başına atanmış bir memurdan ne farkı vardır? Bir müdürden ne farkı var? Görünürde o müdürün adını sadece özel girişim yapmışlar, özel sermaye yapmışlar ve buna da kapitalizm demişler. Halbuki böyle bir durum yok. Yani o sınırlar belli ve o sınırları çizen bir merkez. O merkezin çizdiği sınırlar içerisinde bir illüzyon olsun diye belki iki üç adım ileri geri falan filan gidebilirsin ancak. Dolayısıyla biz kapitalizm dediğimizde bu var olan sistemden bahsetmiyoruz. Kapitalist olarak bu var olan sisteme en ağır ve sert bir şekilde karşı pozisyon aslen zaten bizim pozisyonumuz. <clears throat> Dolayısıyla bunu anlamak lazım. İslam'ın böyle bir pozisyonun olmadığını söylemek e, cevaplanması gereken çok büyük soruları getirir. Bunlar nedir? Her şeyden önce. Müdahale ile, yani bir şeyin doğal bir işleyişi var. Piyasanın da bir doğal işleyişi var. Bunun müdahale ile daha düzgün işlemesini sağlamak, daha iyi bir hale getirmek vesaire.
Bunun ontolojik gerekçeleri gerekir İslami anlamda. Yani İslami olarak itikada direkt tahallük edecek bir takım görüşlerle desteklenmesi gerekir. Çünkü niye ben müdahale ediyorum? Yani Allah'ın yarattığı, kıyamete kadar da değişmeyecek olan bu yapıya ben niye müdahale ile düzelteyim ve doğru bir, daha iyi bir işleyişe vesaire getireyim? Bu kısmın çok iyi temellendirilmesi gerekiyor. Bunlar tabii ekseriyetle yok. Yani sosyalist Müslümanım falan diyen adamlar. Çoğu ciddiye alınacak adamlar değil. Ama bu noktalar yok. Yani genel yardımlaşma, zekat, mekat falan filan üzerinden gidiyor. Zekat, mekatla bir şey olacak iş değil bu. Zekattan bahsetmiyoruz biz. Zekat olur. Şunu da anlamak lazım. İslam devletinde ekonomik, şimdi sahayı ekonomide tutmak gerekiyor. İktisatta tutmak gerekiyor. Bir eylem iktisadi açıdan verimsiz olabilir. Ama Müslümanlar başka faydaları gözeterek, iktisat sahasının dışındaki faydaları gözeterek bu olumsuzluğu göze alıp kendi aralarında böyle bir karar verebilirler. Nedir? Örneğin işte Hazreti Ömer radıyallahu anh işte mehire atıyorum tavan fiyat getiriyor örneğin. Şimdi iktisadi olarak bunun sıkıntılı olduğunu iddia edebilirsin. İddia edebiliriz. Ya o dönem, ya bilmiyorum o dönemin tam koşulları vesaire ne şeyini. Ama gelseler benim fikrimi alsalar haşa. Hani ben derim ki iktisadi olarak bu sıkıntı. Ama zaten iktisadi fayda gözetilmiyor. Başka bir fayda gözetiliyor orada, bu yapılan eylemde. Dolayısıyla böyle bir eylem yaptığında temel ilke olarak piyasanın dokunulmazlığı ve müdahalecilikten caymanın dışında bir e, ilke koymuş olmuyorsun. Yani dolayısıyla böyle getirilen örnekler neticesinde aa bir müdahalecilik var, bak müdahale ediyor diye bir şey kanıtlayamazsınız. Yani orada müdahale edilmiş. O yetmez. Yani bana e, neden müdahale edilmesi gerektiği, nasıl müdahale edilmesi gerektiği, kimin müdahale etmesi gerektiği, ne şekilde müdahale etmesi gerektiği ve bütün bunların e, net detaylarını bir şekilde aktarmanız gerekiyor. Çünkü basit bir iş değil. Bütün bunları bir şeye oturtabilmek. Yani e, o yüzden e, İslam'ın ben kapitalist bir şey olduğunu söylediğimde e, bundan bahsediyorum. Aksi söylenirse eğer çok büyük gerekçeler gerekir. O gerekçeleri bir şekilde sunduğunuzda, bir şekilde temellendirdiğinizde, yani ehl-i sünnet vel cemaat dediğimiz e, kümenin içerisinde kalır mısınız? Benim öngörüm kalamazsınız gibi.
Çünkü çok e, çok ilginç e, ve İslam, yani ehl-i sünnetin kabul edemeyeceği kanaatimce bir ontolojik bir e, açılım yapmanız gerekir yani. Dolayısıyla o benim kanaatimce pek mümkün görünmüyor. O yüzden bu kapitalizm lafına öcü gibi bakmayı e, kesmek gerekiyor. E, sloganlarla bu işi yürütmemek gerekiyor. Sloganlarla yürümüyor bu iş. Yani olmuyor. Yani sen istediğin kadar slogan atabilirsin. En iyisi İslam. O da kötü, bu da kötü, bu da radikal, bu da radikal, bu orta yol falan. Bu hayatta insanı bir yere götürmez yani. Yani iki artı iki dörttür. Bir de demiş ki altı. Sen de diyorsun ki ya altı da çok fazla, dört de çok az, beş, en iyisi beş. Ama cevap dört. Yani beş de yanlış, altı da yanlış. Yani sen <laughs> ha altıyı savunmuşsun, ha beşi savunmuşsun yani. Yani hakka en uzak olanı savunmuşsun. Ne? Bu, bu, bu sloganik şeylerden çıkalım. E, kapitalizmi iyi anlayalım ne olduğunu. E, piyasayı soyut, e, yani bizden bağımsız, bizim etkileşimlerimizle anladığımız, e, kavrayabildiğimiz ve kanunlaştırabildiğimiz, açıklayabildiğimiz e, bir varlık olarak, bir yapı olarak görelim. Bu Allah'ın yarattığı ve gerçekten çok büyük bir nimet olarak Allah'ın yarattığı, çünkü bütün ticaret, bütün şey, yani hiçbir bilgisayarın hesaplayamayacağı şeyleri hesaplayan bir işleyiştir. Ve hiçbir bilgisayar hiçbir zaman bu işleyişleri hesaplayamayacaktır insanlık tarihinde. Yani aklen mümkün değil, e, aklen mümkün olur da yapamayacağımıza dair çok güçlü e, argümanlar sunulabilir. Bir şeyin sınırı var çünkü. Bizim yapabileceğimiz şeylerin. Yani ışık hızını aşmak gibi bir mevzu yani. Yani bu yüzden çok büyük bir nimettir. Dolayısıyla bunun nasıl işlediğini e, iyi anlamak, e, müdahalesiz bir şekilde kendi kendine neyleri nasıl düzenlediğini, neyi alıp nereye koyduğunu, ne şekilde yerine koyduğunu, uzun vadede kendi kendine aklın alamayacağı gerçekten müthiş bir şeydir. İnanılmaz bir şeydir. Gerçekten uzun vadede hiçbir şekilde hesaplayamayacağın, yapamayacağın, yerine koyamayacağın kaynakları öyle bir verimli kullandırır ki yani milyonlarca insana o kadar farklı şeyde, o kadar inanılmaz fazla girdide şöyle bir oturup anlayıp algılamaya çalıştığında Subhanallah dememe ihtimaliniz yok. Allah'ın yarattığı bu müthiş nimete öyle biz çıkalım da bir iki tane kural olarak şunu koyalım, şunu yapalım, şuraya şöyle mücadele, böyle yapalım, böyle edelim. Allah'ın nimetine yazık. Böyle görmemiz lazım. Dolayısıyla argümanlarınızın aksini söylüyorsanız güçlü olması lazım. O yüzden benim bu konudaki pozisyonum net. Sizi de bilgilendireyim dedim.